Hadi başlattım. Çişini en uzun süre tutan kazanır. Nasıl bir yarışmaymış be onu.
Tamam.
Ne kadar tutabilir? 3 gün tutar mı la? 3 gün tutar bence. 3'te ama götten sızdırmaya başlar. 3 gün tutar ya. Tutar da daşşağı patlar en sonunda. <laughs> 3 gün tutar ya. 3 gün ne Mert? Ne var la 3 gün tutar ya. Bir gün tutar. Bir hafta. Bir gün. Bir hafta tutar. Bir hafta ah tutar. Bir hafta nereye tutuyor lan çişini?
Artık epey yakın hale geldik sanki. O halde hazırsak kanal tarihinin, hatta YouTube tarihinin en garip, en ilginç sorusunu soruyorum. Kızmak yok ama. Çünkü daha önce kimsenin sormaya cesaret edemediği, hiçbir içerik üreticisinin aklına gelmeyen, bunu benden başka kimsenin yapamayacağı o soruyu izleyicilerime ben soracağım.
Tuvaletinizi kaç gün tutabilirsiniz?
Karşılığındaysa cevabınızı yorumlara dürüstçe yazmanızı istiyorum. <clears throat> Çişinizi ne kadar süre tutabilirsiniz?
Ben iddia ediyorum 3 gün tutarım. 3 gün tutarım. Ama 3. gün muhtemelen patlar. Ve sağlıksal bir problem yaşayacağımı da inanıyorum. 2 gün. Bir ayla nereye bokunu çıkar ben. Ciddi yorum yapın arkadaşlar. İmkanı yok. Ben 3 gün. 1 gün. Max 1 saat. Abartma lan, 1 saat ne? Bir gün bile zor. 18 saat tutarım. Bir günden fazla tutulmaz. Yarım saati geçmez. Bir gün Mert. Arkadaşlar yeri geliyor kakamı, okulun başında kakam gelirdi benim. Okulun sonuna kadar kakamı tutuyordum. Kakamı o kadar tutuyorsam çişimi de 3 gün tutarım. Sıvı tüketmeyeceğim baba, sıvı tüketmeyeceksin.
2007 yılının Ocak ayında Sacramento, Kaliforniya'da bir radyo istasyonu oldukça alışılmadık ve tehlikeli bir yarışmaya ev sahipliği yapacaktı. KDND-FM adlı istasyonun Morning Rave adlı sabah programı, o dönemler yeni çıkan Nintendo Wii oyun konsolunu ödül olarak koyduğu Hold Your Wii for a Wii, Türkçesiyle Wii için çişini tut isimli bir yarışma
Lan bir konsol için mi yapmışlar bunu?
programı düzenliyordu. Olaydan henüz 3 ay önce 2006'nın Kasım ayında piyasaya sürülen Nintendo Wii o dönemde son derece popüler, talep gören fakat paranız olsa dahi mağazalarda bulunması neredeyse imkansız bir ürün haline gelmişti. Dolayısıyla birçok kişi için bedava bir Wii kazanma fikri çok çekiciydi.
Tabi bir de o zamanlar herkes özeniyordu yani, hatırlayanlar vardır o dönemi.
Ben hatırlıyorum o tenis oyunu için o kadar özeniyordum ki o Wii'ye.
Hem de çok zor bir şekilde yapmayacaklardı bunu. Yarışmanın kuralı ve mantığı basitti. Katılımcılar tuvalete gitmeden olabildiğince fazla su içecek, çişini en çok tutan kişi Wii'yi kazanacaktı. İşte bu kadar. Öyle çok komplike bir durum yoktu ortada. Hatta
Aslında yayında yapacağız böyle bir yarışma ha. Koyacağız suları. Herkese işte 200'lük sulardan getireceğiz. 5 dakikada bir içilecek. 5 dakikada bir içilecek. 5 dakikada bir içilecek. 5 dakikada bir içilecek. Tuvalete en son giden kazanacak. Şakasız oğlum 3 yaşında kakasını 3 haftaya kadar tutabiliyor. En son lavman yardımıyla çıkarıyoruz. Oğlunuz 3 yaşında 3 haftaya kadar tutuyor kakasını. Ne diyorsun sen ya? Allah korusun. Bebeğe bak la.
etkinlik yerel bir radyoda yapıldığı için yarışmaya anca 15-20 kişi katılmıştı. Ve bu kişiler arasında hikayemizin başrolü 28 yaşındaki Jennifer Lee Strange de vardı.
Böyle bir yayın yapsak, 50.000 TL ödül koysak. Herkes 5 dakikada bir su içecek. Suyu içecek, içecek, içecek. 50.000 lira ödül. Yapılır mı mesela bu? 18 yaş altı katılamaz bu arada. 18 yaş üstü. Herkes de onun şeyi yapılır. O bir imzalama falan bir şey olur. İmzalayan katılır. 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi.
Jennifer, Sacramento yakınlarında ufak bir ilçede yaşayan 3 çocuk annesi genç bir kadındı. Yeni yılın bu ilk aylarında da çocuklarına istedikleri oyun konsolunu hediye etmek için bu fırsatı değerlendirmeye karar vermişti. Nitekim yarışmada yanındaki diğer yarışmacıya Wii'yi çocukları için kazanmak istediğini söyleyecek kadar da bunu açıkça dile getirmişti. Mağazalarda Wii bulmanın zorluğu bir anne olarak onu bu garip yarışmaya iten nedenlerin başındaydı. Sonuçta işin ucunda ölüm yoktu ya diye düşünmüştü sanırım herkes. Tabii keşke öyle düşünmeselerdi. Tamam, garip bir şey oldu.
Okay.
Hiç sizi arayan bir numaraya bakıp bu kim acaba diye düşündünüz mü? Ben maalesef düşündüm. Get Contact
Her gün amına koyayım. Her gün yaşadığımız şey. <laughs>
sayesinde de bakmış bulundum.
Aa, sponsormuş lan.
Ama eğer beni Çikilop diye kaydeden uzun geldi.
<laughs>
İnternet tek birisinin için öyle entropim yok. Var diyorsun.
Türkiye'de şu an bunu yaşamayan var mı arkadaşlar? Yaşamayan yoktur bunu yani.
Açıklamadaki linkten ve sabitlenen yorumdan GetContact'ı indiriyorsun. Avantajlı fiyatlarla tüm özelliklerine erişiyorsun. Yorumlarda videomuza sponsor olduğu için GetContact'a teşekkür ediyorsun. Banlanmak istemiyorsan da bu çikilop mevzusundan kimseye bahsetmiyorsun.
Neyse, 12 Ocak 2007 Cuma sabahı Jennifer ve diğer yarışmacılar erken saatlerde KDND stüdyolarında toplanmışlardı. Program sunucuları herkesin heyecanını arttırarak kuralları bir kez daha açıklamışlardı. Ve yarışma aşağı yukarı saat 6.45'te başlamış, tüm yarışmacılara küçük boy, yani şunlardan yaklaşık 200-250 mililitrelik su şişeleri verilmişti. Ortalama bir bardak suya tekabül ediyordu bu şişelerin içindeki sular. Yarışmacıların her 15 dakikada bir yeni bir şişeyi bitirmeleri isteniyordu. Başlangıçta da bu miktar kulağa oldukça makul gelmişti. Yani 15 dakikada bir bir bardak su içmek çok zor olmasa gerek.
Yani tutulur o zaman. Ben böyle 5 saat rahat tutarım. Bence tutulur.
Nitekim yarışmacılara eğer kendinizi kötü hissederseniz sağlığınızı riske atmayın, devam etmek zorunda değilsiniz şeklinde bariz uyarı da yapılmıştı. Böylece Jennifer ve diğerleri ilk şişeleri rahatlıkla içmişlerdi. Küçük su şişeleri onlara kolay lokma gibi görünmüştü.
Ne yapacağım biliyor musun? İlk verilen suyu direkt içeceksin. 15 dakika geçecek. Diğer verilen suyu da 15 dakikanın sonunda içeceksin. Oradan bir yarım saat, yani düzeni böyle ilerleteceksin. Anladın mı?
Her şişeden sonra tuvalete gitmemeleri gerektiğini bilerek şakalaşıyor, yarışma atmosferinin keyfini çıkarıyorlardı. Tabi zaman ilerledikçe tükettikleri sular varlıklarını inceden hissettirir olmuştu. Yaklaşık bir saat sonra bazı yarışmacılar karınlarında hafif bir rahatsızlık hissetmeye, yani sıkışmaya başlamışlardı bile. Ve yavaş yavaş dayanamayıp tuvalete gidenler de olmuştu. Yani çok ciddi bir şey değildi bence bu. Bir konsol için eğlencesine yarışıyorlardı işte. Böylece onlar elendikçe kalanlar bir sonraki tura geçiyorlardı. Ve program yapımcıları yarışma ilerledikçe niyeyse işi kızıştırmak için su şişelerinin boyutunu büyütmeye başlamışlardı. Dolayısıyla o ufak 200-250'lik şişeler yarım litreye, yani bildiğimiz normal pet şişelere evrilmişti. Büyük ihtimal yapımcılar bitsin de eve gidelim havasına bürünmüşlerdi. Çünkü insanlara 15
Oğlum birine bir şey diyeceğim, bu videoyu Bentropi yapıyorsa birine bir şey olacak o zaman. Yani biri ağzından mağzından bir kan mı gelecek, ne olacak lan?
dakikada bir yarım litre su içirmenin hiçbir manası, faydası yoktu. Öyle ki bu kararlardan sonra dökülmeler de artmıştı. Millet bir bir yarışı bırakıyor ve tuvalete koşturuyordu. Kahramanımız Jennifer Strange ise tüm rahatsızlığına rağmen direniyordu. Önemli olan çocuklarına yeni bir oyun konsolu hediye edebilme ve bunu bedava yapabilmiş olma fikriydi. Ama
Ablanın böbreği mi şişmiş lan?
dakikalar ilerledikçe herkese olduğu gibi onun da vücudundaki su miktarı artıyordu. Daha da kötüsü son saatte her 15 dakikada bir içilen 500 mililitrelik, yani 2,5 su bardaklık miktar 1 litreye çıkarılmıştı. Kalan 3-5 yarışmacı 15 dakikada bir
15 dakikada bir bunu yapsa o su zehirlenmez dedikleri şeye dönmesin lan bu.
1 litre su bitirmeli ve bunu o suyu dışarı atmadan yapmalıydı ki Jennifer programın yarısı biraz geçmişken yaklaşık 2 saatte neredeyse 5 litre kadar su içmişti zaten. Ve tahmin edersiniz ki bu insan bedeninin kısa sürede kaldırması, süzmesi ve dışarı atması gereken ama yarışma gereği atamadığı çok büyük bir miktardı. Sonlara doğru artık 2 kişi kaldıklarında ise hem Jennifer'ın hem de karşısındakinin karnı tam manasıyla davul gibi gerilmişti.
Oğlum karnı nasıl şişmiş lan?
Her şey temelde Atari benzeri bir Wii, bir oyun konsolu içindi ve son litre sular içilirken tehlike çanları çalmaya başlamıştı. Aslında o yayın boyunca, evet bir yandan yarışma bir yandan da yayın devam ediyor ve ara ara müzikler çalınıyordu. Yarışmacıların halini radyodan dinleyen bazı dinleyiciler de durumdan endişelenmeye başlamıştı. Sona doğru dayanamayıp bir hemşire bile bağlanıp yaptıklarının kötü sonuçları olabileceğini söylemişti ama nafileydi. Programın DJ'leri de yarışan insanlar da bu uyarıları ciddiye almamışlardı. Canlı yayında evet bunun farkındayız diyerek suyun fazlasının zararlı olabileceğini bildiklerini söylemişlerdi ki hemen ardından da zaten yarışmacılar bir feragatname imzaladı, sorumlu biz değiliz diyerek meseleyi geçiştirmişlerdi. Çok da haksız sayılmazlardı
Doğru baba, adamlar 18 yaşından büyük. Sağlık sıkıntısı olacağını da söylemişler. Git işe.
mantıken. Yarışmaya katılanlar yetişkin bireylerdi ve istedikleri zaman yarışmayı bırakma özgürlüğüne de sahiplerdi.
Aynen öyle.
Ama sona kalan ikili, yani Jennifer ile karşısındaki adam bırakmamıştı işte. Bunu bilerek devam etmişlerdi. Dolayısıyla ve insan bedeninin biyolojik durumu sebebiyle uzun ve zorlayıcı geçen saatlerin sonunda Hold Your Wii for a Wii yarışması nihayet sona ermişti. Jennifer Strange maalesef ama maalesef bahsettiğim şekilde inanılmaz bir irade göstererek sona kalan iki kişiden biri olmayı başarmıştı. Lakin
Aa, öldü sandım ya.
vücudu birinci olmasına izin vermemişti. 3 saatin sonunda hiç tuvalete gitmeden tam 7,5 litre su içmiş olsa da yarışmayı ikinci olarak bitirebilmişti.
Niye?
Birinci olan kişi Wii konsolun sahibi olsa da ne acıdır ki Jennifer'a tüm çabasına rağmen ancak teselli ödülü olarak bir çift konser bileti verilmişti. Gerçi zaten bu noktada Jennifer için ödülün de derecenin de bir önemi kalmamış gibiydi. Yarışma bittiğinde genç kadın oldukça bitkin ve rahatsız görünüyordu. İki konser biletiyle ve iğrenç bir halde oradan ayrılmıştı. İstasyondaki görevliler ve sunucular onun halini görmelerine rağmen ciddi bir tıbbi yardım gereksinimi duymamışlar yahut durumun vehametini gerçekten kavrayamamışlardı. Normalde o gün işe gitmesi gerekirken bir radyoloji merkezinde çalışıyordu. Kendini bu halde işe gidecek durumda hissetmediği için iş yerini arayıp hasta olduğunu söyleyip
Oğlum kadına bir şey olacak, ben size söyleyeyim. Harbiden o su zehirlenmesi dedikleri şey var ya. Kesin onu yaşıyor şu an.
Abi vallahi bir komşum vardı. Ara sıra gidiyordum evine. Diyordu ki ben çişimi veya bokumu 3 hafta tutuyorum. Kanka komşuna gidiyorum, bunu niye anlatıyor sana ya? <laughs> 3 hafta onlarda kaldım. Adam 3 hafta boyunca lavaboya gitmedi. İnanmıyordum ama gördüğümde şok olmuştum. Ya yürü git üfürme ya.
İzin almıştı. Son görüştüğü iş arkadaşına ağlamaklı titrek bir sesle "Başım çok fena ağrıyor, dayanamayacağım" diyebilmişti. İnsan vücudu su ve sodyum arasında çok hassas bir dengeyle çalışır.
Öldü mü oğlum?
Kısa sürede aşırı miktarda su içildiğinde kandaki sodyum hızla seyrelir, yani azalır ve vücut dengeyi korumak için suyu hücrelerin içine çekmeye başlar. İçine çektikçe de bir balon gibi şişer. Bu yaşandığı sırada en tehlikeli etki ise beyinde görülür. Çünkü kafatasının
Beyinde bayağı bir su olayı var. Zaten su içmediğin zaman baş ağrır ya. O işte artık beyin küçülüyormuş herhalde o susuzluktan.
içinde bir şeylerin şişmesi için yeterince yer yoktur. Baş ağrısı, mide bulantısı ve halsizlik gibi masum görünen belirtiler aslında beyin hücrelerinin suyla dolmaya, şişmeye çalıştığının
Ah siktir lan. O kadar fazla su içince de şişiyor demek ki harbiden.
ilk işaretleridir. Yani Jennifer Strange'in yarışma boyunca su içtikçe vücudunun yaşadığı şey tam olarak buydu. Karnındaki şişlik, yüzünün solması ve çok fena ağrıyor demesi sodyum seviyesinin tehlikeli biçimde hızla düştüğünü gösteriyor.
Ne diyorsun lan sen? Ya arkadaşlar bu yayın içeriği iptal. İptal, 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 iptal. İşte 50 bin lira vereceğiz diyeceğiz. Bir tane dengesizin teki çıkacak amına koyayım. Ölecek orada ya.
Daha kötüsü yarışma sona erdiğinde beyin ödemi çoktan başlamıştı ve eve gittiğinde yaşadığı, telefonda bahsettiği o dayanılmaz baş ağrısı bu ölümcül dengenin tamamen bozulduğunun işaretiydi. En kısa tanımıyla beyni yer olmayan kafatasının içinde şişmeye çalışıyordu. Lakin o da dahil maalesef kimsenin durumundan haberi yoktu. Belki durumun saçmalığından, belki önemsemediğinden kimseye haber vermemişti. Zaten artık veremezdi de. 3 çocuk annesi 28 yaşındaki Jennifer hayatını kaybetmişti.
Ne diyorsun oğlum sen la? Travmaya bak. Bir de çocukları için yapıyor. Çocuklar bunu büyüyünce öğrenecek.
Jennifer'ın arayıp da gelemeyeceğini söylediği iş yerindeki arkadaşları ondan haber alamadıklarında tedirgin olmuşlar ve annesiyle iletişime geçerek kadıncağızı durumdan haberdar etmişlerdi. Bunun üzerine de Jennifer'ın annesi endişeyle kızının evine gitmişti. Lakin yarışmanın üzerinden yaklaşık 5 saat geçmişti ki öğlen vakitlerinde eve varan anne için kapıyı açan olmamıştı. İçeri girip banyoya yöneldiğinde ise Jennifer Strange'in banyoda yerde hareketsiz yatan bedenini bulmuştu. Sonra hemen sağlık ekiplerini arasa da artık çok geçti. Olay yerine gelen sağlık görevlileri ve polisler Jennifer'ın ölümünün şüpheli yanlarını araştırmaya başlasalar da aslında şüpheli olan hiçbir şey yoktu. Zaten adli tıp tarafından yapılan ön inceleme sonucunda da ölüm nedeni su intoksikasyonuna bağlı komplikasyonlar olarak yazılacaktı. Yani Jennifer dümdüz sudan zehirlenmişti işte. Basit bir radyo yarışması 3 çocuğu annesiz bırakmıştı. Doğal olarak haberi alan ailesi ve arkadaşları için tarifsiz bir acı ve şok vardı ortada.
Sabah neşe içinde radyo dinleyerek henüz 28 yaşındaki Jennifer'ı destekleyen yakınları akşamüstü onun ölüm haberini almışlardı.
Ne kadar acı bir olay la. Hiç beklemediğim bir şey bir de lan.
Başta olayın gerçekleştiği KDND radyo istasyonu olmak üzere herkes bu trajediye dair mantıklı bir açıklama arıyordu. Yarışmayı düzenleyen radyo programının yöneticileri istasyonun web sitesinin ana sayfasına KDND Genel Müdürü imzalı bir mesaj yayınlamışlardı. Mesajda Jennifer'ın ailesine derin taziye dilekleri iletiliyor ve olayın büyüklüğü karşısında duyulan üzüntü ifade edilerek sorumlu
Bu arada adamların da sorumluluğu tutulmasına gerek yok arkadaşlar. Yani adamların yapabileceği bir şey yok ki. İmzalatmışlar. Bilinçlendirmişler. Demişler ki bak sağlık problemi yaşarsın. İmza verilmiş, şey yapmış. Hırslanmışlar.
tutulan Morning Ray programının süresiz olarak yayından kaldırıldığı da duyuruluyordu. Ama bu pek yüreklere su serpmemişti.
Allah!
Yetmemişti işte yani. Gerçi yetebilecek pek bir şey de yoktu. Ama ertesi günlerde daha somut bir adım atılmış, yarışmanın gerçekleştiği sabah programının 3 sunucusu başta olmak üzere toplam 10 çalışan işten çıkarılmıştı. Yani firma politikasına göre bu trajediyi yol açan ihmaller zinciri çalışanların sorumluluğundaydı ve
Burada bence tek bir ihmal olabilir. O da orada sağlık ekiplerinin o insanları kontrol etmesi gerekir. Buradaki bir ihmal o gibi geliyor bana. Yani orada bir sağlık ekibinin onu her türlü şey yapması lazım.
bu yüzden iş akitleri feshedilmişti. Ama tartışmalı kısım da buradan sonra başlayacaktı zaten. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsınız. Çünkü en azından benimki çok linç yemeyeceksem Jennifer'dan yana olmayacak şahsen. Velhasıl yetkililere göre yarışmacılar kendi rızalarıyla bu oyuna katılmışlardı. Dolayısıyla ortada bir suç unsuru yok gibi
Ben de bu arada arkadaşlar beni de linçlemezsiniz. Ben de burada radyo programında o çalışanlara hak veririm. Ha, ne yapılabilirdi? Sağlık ekiplerince bir kontrol ettirilebilirdi. Bence o biraz sorumsuzluk gibi olmuş ama onda zaten zorunda değiller. Ama bence olması gerekirdi. Ama diğer türlü de baktığın zaman kardeşim sen 18 yaşından büyüksün, annesin. Sana bunun sağlıksal problemlerinin olacağını söylüyorlar. Sıkıntılar olacağını söylüyorlar. Bırakın diyorlar. Bırakabilirsiniz diyorlar. Ama sen onu zorluyorsun. Çıktıktan sonra sağlık kontrolüne de gitmiyorsun. Ya o artık o senin sorumluluğun.
gözüküyordu. Ancak birkaç gün sonra özellikle medya baskısından kadıncağızın ölümüyle ilgili radyo yayınının kayıtları incelenmeye alınmıştı. Fakat aylar süren değerlendirmelerin ardından sonuç birçok kişi için hayal kırıklığı yaratacaktı. Çünkü Nisan 2007 tarihinde savcılık Jennifer Strange'in ölümüyle ilgili ceza davası açılamayacağını duyurmuştu. Açıklama devamında Jennifer'ın yetişkin bir birey olduğu, yarışmaya kendi isteğiyle katıldığı, yarışmanın neyi gerektirdiğini bildiği ve dilediği zaman bırakma seçeneğine sahip olduğu özellikle vurgulanmıştı.
Doğru bu arada arkadaşlar. Doğru vallahi arkadaşlar.
Dolayısıyla savcılık bu kararında hukuk açısından kimseyi sorumlu tutmazken toplum vicdanında rahat
Mert su değil zemzem içsen işemezsin. Nasıl lan, öyle şey mi olur? Getireyim sana 10 kilo 10 litre zemzem suyunu, iç bakayım ne oluyor.
Radyo çalışanlarının kusurlu olduğu yönündeki kanıyı da değiştirememiş. Hatta aksine Jennifer'ın kocasını biraz cesaretlendirmişti. Öyle ki genç kadının eşi Billy Strange, 3 çocuğunun haklarını savunmak üzere olaylardan sonra harekete geçmişti. Ve bu hukuk savaşı anca 2-2,5 yıl sonra son bulmuştu. Dava boyunca tam 41 tanık kürsüye çıkmış, yarışmaya katılanlardan sağlık uzmanlarına dek birçok kişi ifade vermişti. Yaklaşık 192 parça delil jüriye sunulmuştu.
Sağlık uzmanı da.
Jennifer tarafının en temel savunmalarından birisi, insanlar sürekli su içmemiz gerektiğini duyuyor. Suyun zararlı olabileceğini kim düşünürdü kısaca. Savunma tarafı ise benim fikrime daha yakın olan Jennifer'ın da riskleri üstlenerek yarışmaya girdiğini, kendisine de bir miktar sorumluluk düştüğünü iddia etmeleri yönündeydi. Ancak ortaya konan ihmal tabloları ve istasyon çalışanlarının lakayt tavırları jüri üyeleri üzerinde önemli rol oynamıştı. Böylece 2009 yılının sonunda açıklanan karara göre Çişini Tut yarışmasının ardından hayatını kaybeden 3 çocuk annesi Jennifer Strange için 16 milyon 577 bin dolar tutarında tazminat ödenmesini hükmedilmişti. Bu oldukça yüksek meblağ jüri tarafından hem kadının ailesinin uğradığı maddi manevi kaybın karşılığı ki manevi taraf için telafi tabii ki mümkün değildi, hem de benzeri kurumlara bir uyarı niteliği durumundaydı.
Paraya bak lan.
Yani kısaca mahkeme istasyonun sahibi konumundaki şirketi olaydan %100 kusurlu bulmuş. Daha ilginci, jüri üyeleri Jennifer Strange'i kendi ölümünde hiçbir kusuru olmayan taraf olarak değerlendirmiş.
Yani bana bu biraz mesela şey gibi geliyor arkadaşlar hani. Hani bu tarz yarışmalar daha yapılmasın, uzak durulsun. Hani bu sıkıntılı bir şey gibi geliyor, anladın mı? Halkı biraz da sakinleştirmek, gazı almak için yapılmış gibi bir şey. Ya burada hata vereceksen diğer tarafın hatası işte sağlık ekibinin olmaması olabilir. Ya da işte tam %100 bilgilendirme olmaması gibi şeyler olabilir. Ama diğer tarafta da kusur var ya. Bu çocuk değil ki abi. Bir anne bu ya.
İşte benim garip bulduğum kısım da orasıydı. Bence iki tarafta %100 kusurlu ya da kusursuz değildi. Evet, Jennifer gençliğinin baharında 3 çocuk annesi, ölümü çok çok üzücü olan bir kadıncağızdı. Evet, DJ'ler çok lakayt davranmışlar, durum hakkında yeteri kadar bilgilendirme yapmamışlardı. Lakin kimse yarışmaya onu zorla getirmemişti.
Evet.
28 yaşındaki yetişkin bir
Ha kimse seni zorla da o kadar su da iç dememişti ki.
birey olarak ona defalarca istediğin zaman bırakabilirsin denmişti. Yine kaldı ki döneminde Amerika'da 250 dolara piyasaya çıkmış bu konsolu bedavaya almak için bu kadar yoğun çabaya girmek de çok akıl işi değildi bence. Yani tabii ki hak ettiği bu değildi de Afrika'daki su bulamayan fakir ailenin dahil olduğu bir yarışma değildi bu. Orta halli Amerikalı bir ailenin hızlı satıldığı için mağazalarda hemen bulunamayan bir konsol sevdasıydı. Evet, hukuki olarak bakıldığında yeteri kadar bilgilendirilmiş
Yarışmayı kazanan o adamın bünyesi büyük olduğu için muhtemelen o adama bir şey olmadı. Sağlık ekibi önceden bilgilendirme yapmalı ve orada ekip bulunmalıydı. Tabii ki de ya.
Hadi lan teneke, söylemek yetmiyor işte. Saçma olan kısım bunu bile bile oynatmak. Yarışmacı kabul etse bile oynatılmaması gerekiyor. Şey gibi ortada koşun, rastgele sıkacağız, vurulursan öleceksin. Vurulmazsan ödül 1 milyon dolar. Emin ol buna bile katılan binlerce kişi olur. Ama etik mi değil? Yapılabilir mi? Asla. Benim şeyi kanka sen de öyle bir zorlamışsın ki amına koyayım. Söylemek yetmiyor işte ne demek oğlum? O zaman silah çekeyim arkadaşlar, duranı vuracağım. Squid Game mi oynuyoruz amına koyayım? Sadece tek yapılması gereken şey bunu düzgün bir şekilde anlatmaları gerekiyor. Orada bir sağlık ekibi bulunuyor. Ondan sonrası o adamın sorumluluğunda. Şimdi bunda bilerek silah sıkıp adamı vurma ihtimali, bunda öyle bir ihtimal yok ki. Sen bilinçli bir şekilde ilerlersen burada sana bir şey olmaz. Diğerinde silah çekiyorsun, vuruyorsun amına koyayım. Aynı şey mi? Abi örnek. Kanka örneğin doğru değil.